Türkiye'nin artık böyle bir uydusu olacak. Projenin düğmesine dün basıldı. Uydunun adı çoktan kondu. GÖKTÜRK. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın geliştirdiği keşif ve gözetleme uydusu projesinin asıl amacı malum, terör. Bu da uydunun özelliklerini önemli kılıyor. Teknolojinin geldiği noktada otomobil plakalarının dahi okunabildiğini biliyoruz. Ama GÖKTÜRK uydusu belli ki daha da gelişmiş olacak. Çünkü teknik ayrıntısında çözünürlüğü 1 metreden daha iyi olan bir sistemden söz ediliyor. Bu şu anlama geliyor. GÖKTÜRK, plaka okumak bir kenara, masa üstüne bırakılmış bir cep telefonunun üzerinde yazanları dahi okuyabilecek. GÖKTÜRK uydusunun en önemli özelliği anında görüntü aktaracak olması. Ancak proje uydunun bütün dünya üzerinde tur atması planlanıyor. Yani Türkiye, Afganistan'da görev yapan birliklerini bile gözetleyebilecek. Sınır bölgelerinde aldığı görüntüler anında karargaha iletilecek. Böylece Türkiye kendi anında istihbaratını kendisi toplayacak. Uydunun kontrolü ve iletişimi Ankara'da kurulacak özel bir merkezde yapılacak. Tıpkı TürkSat uydusunu yerden kontrol eden Gölbaşı'ndaki gibi bir tesis kurulacak. Ancak uydu askeri amaçlı olduğu için tesiste Amerikan filmlerindeki gibi böyle bir tesis olacak. Teröristler tespit edildiğinde o görüntü anında karargaha iletilecek ve nokta atışlarıyla teröristler durdurulacak. GÖKTÜRK uydusunun bir başka özelliği de sadece 98 dakikada dünya yörüngesinde bir tam turu tamamlayacak olması. Yani bir gün içinde tam 14 kez dünyayı dolaşacak. Ankara'daki yer istasyonuyla bağlantısının kesildiği noktalarda görüntü uydunun özel hafızasına kaydedilecek. GÖKTÜRK yeniden istasyonun kapsam alanına girdiğinde hafızasındaki bu görüntü anında yere indirilecek ve değerlendirilecek. Bütün teknik ayrıntılar hazır. İş sadece ihaleye alacak firmanın belirlenmesinde. İlk karar dün verildi. İsrail ihale dışı bırakıldı. Şimdi İtalyanlar, İngilizler ve Almanlar yarışta. O yarışı kazanacak firma GÖKTÜRK için uzun süre çalışacak. Çünkü uydu devreye girdikten sonra da çalışmalar devam edecek. Amaç uydunun casus uçaklarla da ortak çalışabilecek bir duruma getirilmesi olacak. Yani Amerika'nın şu anda sahip olduğu sistemin aynısı Türkiye'nin de elinde olacak.